Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Hayder bağışçıları ve gönülleri, yurt içi İstanbul, Bursa ve Ankara'da ev ziyaretleri gerçekleştirerek tespit etmiş olduğumuz 1500 ihtiyaç sahibi ailemize her ay düzenli olarak alışveriş kartı veya gıda kolisi desteğinde bulunuyoruz. Bu ay Kurban Bayramı'nın gelmesi hasebiyle her bayram olduğu gibi 1.000'er lirada zekat dağıtımını gıda kolileriyle birlikte birazdan gerçekleştireceğiz inşallah. Ayrıca kurbanın birinci günü kurbanlar kesildikten sonra bu ihtiyaç sahibi ailelerimize etlerini de takdim edeceğiz. Allah Teala Hazretleri tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.